Bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on, on bir,
Daha devam var. Bitmedi daha.
on iki, on iki,
Bitmedi. Bitmedi daha. Devam var. Kaldır yukarı. Ha, göstere göster. Şuna bak görsün.
on üç, on dört,
Gel abi.
on beş, on altı, on yedi,
Hemen açık artırma yaptım.
on sekiz, on dokuz, bir de yirmi. Ben bir taksici olarak hız ihlali yapmışım ama iki ay önceden, üç ay önceden yediğim cezalar var. Ben bu cezaları yediğime şey, e, üzülmüyorum. yirmi tane cezayı biriktirip aynı günde adresime bırakmışlar. E, ad-, gelen cezaların toplamı beş milyar altı yüz bin lira. Bunu ödemekte ben güçlük çekeceğim. Zaten kendimizi zor geçindiriyoruz. E, bankaya müracaat edeceğim. Kredi alabilirsem alacağım. Alamasam kredi şey, yani kredi kartından bunu ödeyeceğim. Çok zor du-, durumdayız. E D S'lerin hız sınırlarını biraz yükseltsinler. Biz taksiciyiz, amma hizmeti yapan biriyiz. Adam, e, müşteri geliyor, abi iki dakika önce yetişmem lazım diyor. Hastaneye gidecek, oraya gidecek. Bu hız sınırlarından, E D S'den çok zorluk çekiyoruz.
Neredeyse bir araba boyunda.
Aç aç bitmiyor.
Arabaya yanaşalım, araba boyunda.
Abi kaç metre var burası?
bir, iki, üç, dört, beş, altı metre, yedi metre var mı? altı metre var mı?
dört metre falan herhalde.
üç metre, dört metre.
dört metre. Aç aç bitmiyor ya.
dört metre boyunca ceza yedi.